Herkese merhaba. Arkadaşlar, şimdi muhteşem bir pasta yapacağız. Tam bir yaz pastası diyebiliriz. Bunun için gördüğünüz gibi 5-6 tane çilek, bir tane kivi, bir tane de muzumuz yeterli. Ve bir paket, tercihe göre ben muzlu puding kullandım. İsterseniz çilekli, vanilyalı ya da kakaolu puding kullanabilirsiniz. Yapmaya başlayalım. Önce pudingimiz için sütlerimizi tenceremize koyuyoruz. 3 bardak sütümüzü tenceremize boşaltıp pudingimizi yapmakla pastamıza başlıyoruz. Evet, pudingimiz pişerken meyvelerimizi istediğimiz şekilde doğruyoruz. Evet, saplarını temizliyoruz. Evet, meyvelerimizi güzelce doğruyoruz. Ve kullanmak istediğimiz, ben cam bir kase kullandım. En altına karışık bir şekilde diziyoruz. Ve sevdiğiniz bir bisküviyi parçalayarak elinizle meyveleri sabitliyorsunuz. Böylece meyveler daha üstte kalıyor.
Var kafi. İsterseniz damla çikolata da serpebilirsiniz. Ve pudingimiz hazır. Pudingimizi de sıcak sıcak güzelce bisküvilerin üzerinden döküyoruz. Güzelce sıkılaşmasını sağlıyoruz. Biraz soğuduktan sonra dolabınıza koyup iyice sertleşmesini bekliyoruz. 3-4 saat sonra tatlımız hazır olacak. Arkadaşlar, pastamız bir gün dolapta bekledi. Ben biraz beklettim güzel çıkması için. Ama çıkmıyor. Evet. Hem görüntü hem de lezzet olarak muhteşem bir tat. Tam bir yaz pastası diyebilirim. Şöyle göstereyim. Eğer pastamı beğendiyseniz videomu likelamayı, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu günler.
<laughs>